Herkese merhaba. Bugün hep beraber Preo MyCare P G S sıfır bir model erkek bakım setini inceleyeceğiz. Önce ürünün kutusuna bakalım. Daha sonra ürünün kendisini görelim. Gördüğünüz gibi ürün şık ve yarı saydam bir kutuda geliyor. Ürünün kendisini görüyoruz. Ee, sol taraftaki başlıklardan geniş, burun ve kulak temizleme, mikrotıraş ve rehber tarak başlığını görüyoruz. Ürünle ilgili bilgilerin olduğu yan tarafını çevirdiğimizde ürünün U S B üzerinden iki saatlik hızlı şarjla şarj olduğunu ve iki saatlik bir kablosuz kullanıma sahip olduğunu ve yeni nesil Lion bataryaya sahip olduğunu görüyoruz. Tabii Lion batarya olmasının avantajı şarj döngüsünün daha uzun süre devam edeceği ve bu sebeple de ürünü daha uzun süre kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Ürünün arka tarafını çevirdiğimizde Preo MyCare gördüğünüz gibi e, ürünün kendisini görüyoruz, görselini ve dokuz parçadan oluştuğunu görüyoruz. Ürünü açalım. Güvenlik bandrolünü şöyle kaldıralım. Evet. Şimdi şöyle kutuyu kenara alalım. Önce içinden çıkanlara bakalım. Kutu içeriğine bakalım. Yetkili servis listesi. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin hemen hemen her ilinde yetkili servis olduğunu görüyoruz. Servis ağının geniş olması tabii bizim için, kullanıcılar için avantaj. Garanti belgesini görüyoruz. Artık fatura garanti belgesi yerine geçtiği için çok da bir ehemmiyeti yok. Ve kullanım kılavuzu. Biliyorsunuz biz Türk milleti olarak kullanım kılavuzuna karşıyız. Yani açıp da bakmayız yani. Bunda ne yazıyor, nasıl yapılıyor, ürün nasıl, hiç kendimiz öğreneceğiz illa. Ürünü görüyoruz şu anda. Şeffaf kapağını kaldıralım. Gördüğünüz gibi ürün gayet şık. Yani çok yüksek bir sesi yok. Tutuşu güzel, ergonomik, tasarımı güzel. Başlığını çıkaralım. Başlığı şu kısımdan çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi hemen çok rahat bir şekilde çıkıyor. Aynı şekilde diğer başlıkları da şöyle takmayı deneyelim. Alt kısmını oturtuyoruz. Üst kısmını bu kadar. Klik sesini duyduğumuzda işlem tamamlanmış oluyor. Bakın bu da aynı. Tutturuyoruz. Bu kadar. Herhangi bir ekstra güce vesaire ihtiyacımız yok. Kulak, burun, kulak ve e, burun temizleme başlığı. Bu da aynı şekilde oturtuyoruz. Şu an sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Yani çok yüksek değil, çok alçak da değil. Şöyle çıkaralım onu da. Bu da tıraş başlığı. Evet, bu biraz sesli.
Ama öyle katlanamayacak bir ses değil tabii ki. Şarj yuvasını görüyorsunuz. Micro U S B yuvası. Cihazın alt tarafına konumlandırılmış. Şöyle kenara aldığımızda şunları şöyle yerine koyalım da. Gördüğünüz gibi stand var içinde. Bir adet standla geliyor. Bir adet kesme tarağıyla geliyor. Yağı var. Bakım yağı. Ve bakım fırçası. Ve ürünle beraber gelen şarj aleti. Şarj aleti micro U S B uçlu. beş volt bir amper. Yani evinizde bulunan cep telefonunuza ait şarj aletiyle cihazı çok rahat şarj edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kutusu güzel. Yani e, stand, standın olması çok güzel bir şey. Şöyle malzemelerini koyduğunuz zaman elinizin altında her daim kullanabileceğiniz bir bakım setiniz olmuş oluyor. Şöyle cihazı da şöyle koyalım. Görüyorsunuz. Ürünün başlıkları, kesme başlıklarını da söyleyeyim. üç milimetre ile on iki milimetre arasında değişen başlıkları var. Hatta bir tanesini şöyle takıp deneyelim. Nerede büyük başlık? Heh, şurada. Şöyle alıyoruz, oturtturuyoruz. Daha sonra şu şekilde oturtturduktan sonra bu kadar. Kesime hazır. Ayarlı başlığı da var. Mesela şu da ayarlı başlık. Tabii bu başlık değil. İnce başlıkla takacağız. Şöyle. Şöyle görünüyor herhalde. Şöyle biraz bastırdığımız zaman dört, üç, iki ve bir. Aynı şekilde iki, üç ve dört. Daha ileri bastırdığımızda da zaten çıkıyor yerinden. Yani ürün gayet kullanışlı. Tasarımı ergonomik ve şöyle bir durum da var. Ben ürünü Teknosa'dan yüz dokuz liraya aldım. Ee, gayet uygun bir fiyata aldım. Ürün iki yüz yirmi dokuz liradan yüz dokuz liraya düşmüştü. Ben e, hemen sipariş verip bir tane aldım. Ve dikkatimi çeken ve e, internette de yaptığım araştırmaya göre Goldmaster'ın birebir aynı özellikleri, aynı şekle sadece Preo kısmında Goldmaster amblemi bulunan bir cihazı var. Cihaz Goldmaster Janti G M yetmiş bir kırk bir.
Ve o cihazın fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Şu anki Teknosa fiyatı. Yani aynı ürün, aynı kalite ve büyük ihtimal Preo, yani elimde bulunan cihaz Goldmaster fabrikasında üretilerek üzerine Preo amblemi basılan bir ürün. Fakat Goldmaster iki yüz doksan dokuz lira, bu ürün yüz dokuz lira. Yani arada yaklaşık yüz seksen lira civarında bir fiyat var. Enteresan bir durum. Yani e, ben sizin yerinizde olsam kaçırmam. Zaten micro U S B ile şarj olan, dokuz adet başlığı olan, tarağı, yağı, şarj aleti ve iki saat kullanım sunuyor. Bu çok önemli. iki saat şarj, şarj ettikten sonra ki hızlı şarj oluyor iki saatte ve size iki saat kablosuz şarj imkanı sunuyor. Bence kaçırılmayacak bir ürün. Ben ürünü beğendim. Ürünü daha ben kullanmadım. Zaten kutu açılışını beraber yaptık. Ürünü kullandıktan sonra e, bir sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Çünkü incelemeyi yapan başka videoları da izledim. Onlarda da bir sıkıntı olduğunu söylememişler. Hani kılları çekme olsun, ne bileyim e, bozuk kesme olsun vesaire. Lütfen video like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Bundan sonra bu şekilde e, ürün incelemelerine devam edeceğim. E, herhangi bir sorunuz olduğu zaman da yorumlar kısmına yazarsanız oradan size cevap vermeye çalışırım. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim.